Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. Örneğimiz şu şekilde. yüz beş desimal sayısını binary'e çeviriniz diye sormuşlar. Çok yöntem vardı. Biz sadece bu çok yöntemden iki tanesiyle çözelim istiyorum. Başlayalım. Birinci yöntemimiz şöyle olsun. Sürekli ikiye bölmek. yüz beş desimal sayımız sürekli ikiye bölüyoruz. İlk böldüğümüzde kalan bizim birler basamağımızı verecek. Yani bir tane birimiz var. Gerçekten belli. yüz beşi ikiye böldüğüm zaman elli iki. iki kere elli iki yüz dört. Ve kalanımız bir. Bu kalanlar bizim için önemli olacak sevgili kardeşlerim. Hemen renkli bir kalemle kutu içine almaya çalışıyorum. Kaybolmasın diye. Birler basamağımız. Evet, birler basamağımız. Hepsini yazmayacağım ama bunu yazayım. Devam ediyorum. elli ikiyi tekrar ikiye bölüyorum sevgili kardeşlerim. Toplam e, yirmi altı, yirmi beş, yirmi altı. Evet, iki kere yirmi altı, elli iki. elli ikiden elli iki çıkarırsam sıfır. Yani burada kalan yok. İkiler basamağımız boşmuş gördüğünüz gibi. Bunu kutu içine aldım hemen. Devam ediyorum. yirmi altıyı tekrar ikiye bölüyorum. Malumunuz on üç kere var. iki kere on üç yirmi altı eder. Dörtler basamağımızda da sayımız yokmuş. Evet, devam ediyorum. Kutu içine alıp on üçümüzü tekrar ikiye bölüyoruz. iki kere altı on iki. on üçten on ikiyi çıkarttım. bir. Birler basamağı, ikiler, dörtler, sekizler basamağında sayım varmış gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. altıyı tekrar ikiye bölüyorum. iki kere üç altı. altıdan altı çıktı. Hiçbir şey kaldı. Evet. Bu da bizim on altılar basamağımız olsa gerek. Eğer doğru saydıysam. ikiye bölüyorum. bir kere iki iki. üçten iki çıktı. bir kaldı. Ve otuz ikiler basamağımız. Ve şu da biri ikiye bölseniz yine bir kalacak. Onun için bunu direkt aldım. İyi mi? Evet, bu şekilde altmış dörtler basamağımız. Hemen şöyle yazacağımızı zaten biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuzdur. Devam ediyorum. yüz beş desimal sayısı, on tabanındaki desimal sayımızın binary eşiti bir bir sıfır bir çift sıfır ve bir olarak bulundu sevgili kardeşlerim. Evet. bir bir sıfır bir çift sıfır ve bir gördüğünüz gibi bu şekilde bulduk. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemimiz için renkli bir kalem alıyorum.
Örneğin şu renk uygun bence. Şimdi yüz beş, altmış dörtler basamağımız boş değil, dolu. altmış dördümüz var. yüz yirmi sekizler basamağımızda sayımız yok yalnız. Evet, altmış dörtler basamağımızı şu şekilde belirtmeye çalışıyorum. Burası altmış dörtler basamağı. Evet. Devam ediyorum şimdi sevgili kardeşlerim. yüz beşten altmış dördünü yazdım zaten şu anda gördüğünüz gibi. beşten bir çık, beşten dört çıktı, bir kaldı. ondan altı çıktı, dört kaldı. Evet. otuz ikiler basamağımız, otuz ikiler basamağımızda da sayımız varmış. Hemen yanında otuz ikiler basamağı olmalıydı. otuz ikiyi de yazdıktan sonra bir bakıyorum. on birden iki çıktı, dokuz kaldı. sıfır var burada. Evet, otuz iki. on altılar basamağımızda sayımız var mıdır? Yok. on altılar basamağımız boş. sekizler basamağımızda sayımız var. sekizi yazdığım zaman sevgili kardeşlerim dokuzdan sekiz çıktı, bir kaldı gördüğünüz gibi. Sadece birimiz kaldı. Evet. Şimdi altmış dörtler, otuz ikiler, on altılar, sekizler basamağımızı yazdım. Hemen yanında dörtler basamağımız olmalıydı. Dörtler basamağımızda sayımız yok. İkiler basamağımızda sayımız yok. Sadece birler basamağında sayımız var gördüğünüz gibi. Bu şekilde iki tabanındaki sayıya karşılık gelir diyorum. Evet. Anlaşıldığını düşünüyorum sevgili kardeşlerim. Doğru yaptığımız zaman bunların ikisinin de aynı sonucu vereceğini zaten söylememe gerek yok. Evet. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.